Arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir çekime başlatıyorum. Bundan önceki videoda göreceksiniz zaten, bir tane tipsiz tip yakaladıydım. Ama onu yakalama esnasında da bir tane Mardin'im firar ettiydi. Ve o Mardin'im şu an şöyle ellerimde. Bir tane abonemiz tesadüf sokaktaymış. O yakalamış. Ahmet'i arıyormuş. Ahmet'in de arkadaşıymış zaten, Ahmet Tüntaş'ın. O da tam Ahmet'i arayacakmış. Kuşu görünce yakalamamış. Apartman boşluğunda bekliyordu. Şu asansör boşluğunun olduğu yerdeki tam apartmana giriş kapısının normal apartmanın içerisinde duruyordu. Orada başında bekliyordu ben gittiğimde küçük kardeşimiz. Küçük dediğimde bir 15-17 vardır herhalde. Adını unuttum, kusura bakmasın. Zararımız şu an yok gibi. <laughs> Bu da alıştı. Uyuz. Zaten sağlam bir şey olsa durmaz. Dişi dönemde, kaçan dişi dönemde biraz rahatsızlığı vardı. Toparladı kendisini. Ondan sonra aklı başına geldi. Demek ki yerine gitti. Bu arada doğru düzgün bakamadığım şu kaça bir daha bakacağım. Nasıl bir şeymiş. Dur. Sarı göz. Çilli milli. Bir tane uyuz. O da güzel. Şöyle tutayım. Evet, burnumla kapak fotoğrafı çektim arkadaşlar. Video oynatırken resim çekmeyi öğrendim. Ama böyle olunca da böyle oluyor. Bakayım bir daha. Evet. Kümesimiz hayırlı olsun. Uyuz şey. Senin yüzünden Mardin'den oluyordum neredeyse. Bu arada bakalım. Arap az önce içerideydi. Evet, hala içeride. İçeride takılmaya devam ediyor. Aşağıda 3 sandık daha çıkardım. Bir 20 sandığım daha var. Olmazsa şuraya dizsem mi acaba? Üstüne bir de tahta koyarım. Konarganın boyuna kadar yükseltirsem konargayı da yükseltmiş olurum. Ama kışın karda bunlar da çok kötü olur. Ne yapsam bilmiyorum. Bakalım ama önce şu kapıyı bir halledeyim. Muşambaların kenarlarını açtıydım sökmek için. Onları da çakmaya başlayayım artık bu saatten sonra. Civarda sesten rahatsız olacak kişi kalmamıştır. Bir tane Nuhudi geliyor. Pişt. Geliyor. Hadi.
Nuhudi, Nuhudi, Nuhudi. Oo, taklaya bak. Güzel taklatıyor. Ama gitti. Az önceki dolaşan Nuhudi mi acaba? Ona kuş kaldırdıydım. Bu tipsiz tip geldiydi. Şu an kayboldu. Neyse arkadaşlar. Beklemeye devam. Gün boyu burada olacağım. Bakalım daha neler yaşayacağız. Bir dönek kaçırdım, bir dönek yakalayayım diyorum. Dönek desem ama dönek acayip bir şey ya. Gitti gene, uzaklaşıyor. Yok. Uzaklaştı. Az önce tepeme kadar geldiydi. Gitti. Orada bir yere gömüldü. Beklemeye devam. Gün bitmedi henüz. Bakalım. Bir Arap geliyor. Sıkı sıkı bir Arap geliyor. Orada benim baskı uçuyor. Uçanlar uçsun, hadi bakalım. Neredesin ya? Oy. Ha, kırmızı tepeme kadar gene gelmiş arkadaşlar. Şu kümesi bir boşaltayım. Bakalım. Uçan ne var burada? Hadi. Sen uçmuyorsun, sen de uçamıyorsun. Buna uçan kuşlarım bitmiş. Kuş tepemde. Osman'a doğru gitti. Namı diğer Sedat. Hadi, hadi güzellikler. Çıkın. Takviye kuş çıkartacağım şimdi en sonunda. Uçmuyorsunuz. Hop. Bu benim baska. Sinekte kalınca böyle yapıyor işte. Bir çatırdayım bakayım hadi ya. Evet, şöyle bir çatırdayım.
Nereye gidiyorsunuz? Bir görelim. Ne yapıyorsunuz? Evet. Bakayım. Uyuz kuş. Bugünkü yakaladığım kuşun da kanadı açık arkadaşlar. Bir iki video önce görülmüş olacak. Yakalandığı. Oo, efsane. Sen havada mıydın ya? Hoppa. Kral kral. Dönüşleri pek kaldırmıyorum ama kendisi kalkmış. Bu arada çam kanattan sarı zirveleri oynuyor. Kaçak da bizim Sedat'ın o tarafta kaldı. Ben anca buradan yön tayin edeyim. O oraya gitti, bu buraya gitti. Habire bana soruyorlar. Şu geçti mi, şu geçti mi diye. Gördün mü diye. Benim kuşumu soruyorum, benim kuşumu kimse söylemiyor. Kimse görmemiş. Vay, çam kanat hala zirveye oynuyor. Benim Bursa mı o? Değil. Kırmızı çakal geliyor. Sopayı nereye koyduk? Şu an benim çam kanadın yanına geldi. Kaçak. Tam tepemde arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem. Bakalım biraz zoomlayayım. Şu an kaçak tam tepemde. Hadi. Sedat'ın o tarafa gidip kaybolduydu. Dönmüş gelmiş. Hala dönüyor tepemde. Güneşten göremiyorum şu an. Kaybettim. Bakamıyorum oraya. Neredesin? Nerede? Bu arada arkadaşlar bekar tünekliklerini söktüm buradan. Buraları da komple bekar tüneydi. Ayağımın altında dolaşmasın diye bekar tüneklerini şimdiki hal buraya tutturdum. Bu sıraya, bu tarafa da sandıkları bu şekil çevireceğim. İki tane daha çıkabildiğim kadar yukarı çıkayım. En azından bekar tüneği gibi hem folluk gibi istedikleri gibi kullansınlar. Kırmızı çakal o tarafa geçti gene. O muhtemelen oranın bir kuşu. Hala görüntüde. Ben görüyorum. Kamera görmez ama çıplak gözle görebiliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, kümeste bir temizliğe girişeceğim. Bayağı bir ızgaraların altı doldu. Burayı komple bir temizledikten sonra Bu sandıkları da buraya dizeceğim. Bu arada kapımızın ufak tefek eksikleri vardı. Onları gidermeye çalışıyorum bir yandan da. Şöyle delikli olduğu için akşam muhtemelen üşümüşlerdir diye içim içimi yedi. Şimdiki hal böyle. Bir tane de kontraplak çaktım oraya. Deliklerini kapatmış oldum. Buradan kestiğimiz brandayı olmazsa buraya yapıştırırız. Söküp takmak gene bize kalıyor. Sıkıntı yok. Bakalım ya yapıştırırım ya da bunun altına katlar yapıştırırız. Bir şeyler yaparız. En azından suda şişme yapmasın, bozulma yapmasın. Buna bir kaplama yapmak lazım. Şuraya da bir kulp yapmayı düşünüyorum ama ayarlayamadım henüz onu da. Kaçakların gelme saati geldi neredeyse. Bakalım nasibimize varsa kaçağı da göreceğiz. Şimdilik bu çekimim bu kadar olsun. Beklemeye devam. Arkadaşlar bir günün sonuna daha geldik. Ve kaçırdığım dönekten haber yok. Bir arkadaşımız bir tane dişi dönek yakalamış. Ama benim kuşum değilmiş. Dedim sahibi çıkmazsa dedim. Bana pasla dedim. Tamam dedi. Bakalım. Ben de kapatmadan önce şöyle bir kaldırabilirsem şunları bir kaldırayım bakayım. Sen kalkmasaydın be. Neredesiniz? Dolapçının bir tanesi kalkmadı. Ve akşam uçumu. Hadi bakalım. Dönek döner mi? Döner mi, dönmez mi? Bakacağız. Şu an bayağı bir yüksekliğini aldılar. İki dönek bir dolapçı havada diyebiliyorum. Evet. Şimdi şöyle bir yem alayım. Yemle aşağıya düşüreyim bakalım. Da dolapçının birini göremiyorum ben şu an orada. Ha, kümenin ortasında mı acaba? Hop, döneklerin ikisi de armut gibi geldi. Aa, He, dolapçı içeride o zaman. Niye göremedim? Ortaya çıktı. Dolapçı içeride. Yemek faslında. Evet. Neyse. Bugünlük de böyle oldu. Bir eşine sahip çıkamadım be. Ne güzel kızmışsın diye eş bulduk sana. Yok. Uçurduğumuz kuş kaçtı gitti. Yapacak bir şey yok. Onun yerine iki tane karga yakaladık. 3 liralık kuş. Bir gitti, iki geldi. Onun haricinde başka bir action'ımız olmadı. Başka bir aktivite olmadı. Siz niye bu kadar az görünüyorsunuz benim gözüme ya? Benim gözler mi kör oldu? Gerçekten az mısınız acaba? Şöyle bir sete bir kalkın bakayım. Saymaya çalışacağım. Yerde şu an 3 tane var. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 kuş var. Ve çekimimize buraya kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kapatıp ineceğim ben de artık aşağıya.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi. Dolabınız etle dolsun. <laughs>
Telefonunuz kontür.
Kapınızın önünde araba olsun.
İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, interneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.